Yeşil Yol'dan herkese merhaba sevgili dostlar. Evet, motor sürelim. Birkaç böyle farklı farklı parkurları kısa kısa e, sizden size bahsedeceğim ve güzel aslında. Burada güzel. Burada konuğum var. Ömer'cim hoş geldin. Ön kaldırıyor bak bak.
Hoş bulduk abi.
İş merhaba. Bu arada inşallah sesin geliyordur. Ee, bakalım yani umarım. Bu PlayStation dört üzerinde ses kayıtları yaparken biraz problemli. İyi gidiyor. Bu
Abi motorda hiç iyi.
motorda iyi değil misin?
Hiç iyi değilim abi.
Aa, bak burada o zaman birinci ben olacağım diye düşünüyorum.
Kalk gibi gittim duvara çarptım.
Motor çok motor çok güzel ya. Motor sürmek var ya, acayip hoşuma gidiyor G T A'da. En çok sevdiğim G T A'da motor sürmek. Buraya hemen geçelim. Hop bayan. Aa, az kalın bayanı eziyorduk ya. Lan lan lan. Oğlum biri arkamdan. Neyse, buranın bir taktiği var. Zan. Akuma'yı aldım galiba değil mi? Akuma evet. Şey, G T A'nın motorları nasıl Ömer, iyi mi? Ben şahsen beğeniyorum ha.
<laughs> Abi motorları güzel. <laughs>
Ama sürmeye geldi mi süremiyorum. Bir de aldı başını gidiyor.
Ben şey, bende var işte. Yeni geldi. O çok güzel motor. Sevdim onu da kullanamıyorum.
Abi ben ikinciyim de bunlar ne yapıyor lan? Oğlum üçüncü olduk lan, niye? Allah Allah. Birinciydim. Dördüncü oldum. Oo. Bak burada yavaş yapacağız arkadaşlar. Heh.
Ha yapıyorum galiba. Aa, abi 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 abi.
Ömer beni görüyorsun değil mi?
Ah yaptım. Yaptım abi.
Komple mi yaptın?
Evet abi yaptım.
Hadi adamsın.
Hop.
Bak bak ben nerede sürüyorum bak. Trollüyorum resmen. Şu an dördüncüyüm.
Bir dakika.
Bak Ömer nereden gidiyorum şu an? Evet şuradan hemen.
Bir dakika.
Ah aldım aldım.
Yavaş.
Hop kaldır önünü. Evet. Evet dostlarım, buradan da başlayalım. Burada güzel de burayı bir türlü birinci bitiremedim ben ya Ömer. Bak ya ama keşke şeyi T, T yirmiye alsaydım ya.
Vallahi bu da bir ilginç bir şey be.
Aa, al işte al. Bak bir tane trolledi yine. Hop çok güzel oldu. Aa patlattı lan.
Hemen arkandan için.
Allah Allah bir patladı ya. Ulan beşinciyi bitirdik bu sefer yine var mı? Hop.
Abi abi birinci olan adam tam üstüme düşüyordu. Son anda kurtuldum.
Checkpoint'i aldım. Şu an birinciyim.
Ya lanet olsun pislik, yapma şunu bana ya. Lan T, T yirmi almam gerekiyordu burada ya. Gittik neye aldık ya.
Aha.
Vallahi billahi gittik neye aldık. Bazı yerlerde T yirmi arkadaşlar, bunu unutmayın. Bazı yerlerde Zentora'yı alacaksınız.
Abi Anıl Berk diye arkadaş var.
Anıl aa, iyi oyuncudur.
<laughs> Onun yüzünden yapamadım. Arkama bakın dedim troller falan diye.
Ah Ömer yan taraftan. Abi adamlar müthiş oynuyor ya. Lan lan lan.
İkinciyim.
Abi şey no contact yapsaydım o zaman da tadı farklı oluyor. Çarpma da olacak böyle. Ama çarpma falan olmasaydı ben
Böyle iyi abi, aksiyonlu oldu.
hop kaçıncı bitirdik? Yani Zentora'yı aldım. Güzel, tamam. Ya yeşil araba bak, benimki karakter kafayı yemiş. Kafa sallıyor. Burayı da biliyorum da burayı da aa, yapabilirim ya. Dur bakalım.
Wallride abi.
Abi inşallah.
Şey.
Ya Voldat seviyorum ben ya bu tarz.
Birinci.
Çarpma var mı? He, çarpma yoksa sıkıntı yok o zaman. Abi
Eğer çarpma yoksa
Wallride var.
ben birinci
Ahmet abi
Ömer birinci, ben size söyleyeyim.
olamıyorum. Ben birinci olamıyorum, birinci olamıyorum.
çarpayım mı sana? <laughs> Hop gittik.
Allah!
Abi.
Herkes bodozlama uçtu.
Ahmet abiyle yaptık biz.
Herkes.
Ahmet abiyle yaptık biz.
Abi gittik çöp tenekesine uçtuk lan. Abo nereye uçtuk lan?
Abo.
Abi biz. Abi gel gel.
Abi ya mal gibi gittim nereye uçtum.
Abi gel. Abi gel. Şuradan çık gel.
Abi içime bir insan giriyor. Bir insan giriyor ben.
Birinciyim, birinciyim, birinciyim.
Ya abi ben çıkamadım.
Allah beni alsın.
Ah.
Hop geldim Ahmet abi ben de.
Geliyor.
Ömer geldi, Ömer gördüm Ömer ama ben uçacağım. <laughs> Kaç. Tamam birinciyim ya. Ya Anıl var ama Anıl da
Abi ben bunu biliyorum ya. Çok zor.
ama ilk
Ben yapamıyorum.
Abi ben.
defa tek attım oraya ya. Oraya genelde tek atamıyordum ama bu sefer attım nedense. Lan nerede?
Abi ben bayağı bir checkpoint kaçırdım ya.
Oo. Abi çok saçma bir.
Abi geliyorum düşüyorum buraya.
Az kaldı arkadaşlar.
Kaç tur abi bu?
Bir tur. Hepsine bir tur atayım çünkü on altı parkur var ya toplam. Çok parkur var.
Ya ben buna tek atıyordum normalde.
Gelin.
Hadi. Arkamda biri geldi. Görüyorum ve görüyorum ve gel.
Ya hayır be.
Abi zıplamalı yerlerden nefret ediyorum ya.
O zaman sen sonuncu ol.
Ben burayı seviyorum ya.
Mesela yani.
Daha benim birinci olmam lazım.
Yapmadım. Ya yaptım yaptım.
Ben burayı seviyorum ya.
Hayda. İşte bak burada.
Abi yalnız checkpoint'i alamadım.
Abi bak şu Diri Bekir mesela.
Ee, ondan ben gazı kestim zaten. Şu an birinciyim.
Ben elim oğlum.
Abi benim şurada Diri, Bekir, Diri Bekir diye bir tane arkadaşım var. O gelmiş.
Hop.
Al işte bu ne?
O abi de seviyorum ben bayağı iyi.
Aa, checkpoint almadım.
Abi birinciliğe zorlamam lazım.
Abi dördüncüyüm ya.
Yoksa benim on birinci.
Tamam tamam Ahmet abi birinci zaten.
Hayır.
Abi şey atlamalı zıplamalı şeyleri sevmiyorum.
Bak burası da e, önemli. Buradan e, büyük ihtimal uçamayacağım.
İki aldın mı?
Bu ne?
Alamadım bu checkpoint'i, hemen geliyorum o zaman.
Ağlamaz. Tamam birinci.
Of lan fantezi yaptım orada.
Birinci.
Akıllara zarar şeyler yaptım.
Ya hayır.
Birinci.
Bana hiçbir şey yapamadım.
Birinci.
Abi birinciyken üçüncü oldum ya.
Birinci.
Hala ikinci oldum.
Hayır.
Ben dördüncüyüm.
Dördüncü oldu. Üçüncü iki. Aa yapamadım.
Hala dördüncüyüm ya.
Yapamadım.
Hayır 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 hayır. Değil mi değil mi?
Yapamadım.
Biri aşağıda gördüm.
Aa gel.
Selamünaleyküm.
Hayır.
İyiyim kardeş, sen nasılsın? Allah ne yapalım sen e, iyi böyle oyun oynuyoruz. G T A beş oynuyoruz. Buyur gel.
İran'da oturuyor abi.
Kim?
İran'da oturuyor. Bire bakıyorum sana zaten oradan buradan. Ben nereye gidiyorum filan.
Abi bu ne, ben anlamadım ya.
Bizim klan yeri.
Ahmet abi bu Clash, Clash Royale var ya, indireyim mi onu?
Aha.
Hani öğretsene bana onu, ben anlamıyorum bu tarz oyunları da.
Abi çok stratejik oyunlar. Clash of Clans o kadar değil de.
Ömer hiç oynama. Dandik bir oyun Ömer.
Ya abi olmuyor.
Vallahi sen oynamıyor musun abi?
Paraya, paraya yönük. Öyle bir paraya yönük ki akıllara zarar.
Abi ben para yatırdım, bir milyar yatırdım.
Ka oyna.
Ha.
Aferin. Level'ın kaç?
Allah ailene sabır versin yani, ne diyeyim ki?
dokuz ama on olacağım. Çok az bir şey kaldı. Minnacık. Tırnağım kadar bir şey kaldı.
Bin...
Adamlarımın seviyesi on üç.
Oğlum.
Ha. Yanlışlıkla şey yapacaktım. Ondan dört kez alacaktım o beş yüzden.
<laughs> Dua et evlatlıktan reddetmemişler lan.
Gittim o en büyükten aldım.
Ben vallahi ya, evladımı sokağa atardım abi, bin lira ne demek?
O büyükten dört şeyden aldım.
Çalıştırırdım o parayı, ürettirirdim onu.
Ya demek ki para var oğlum çocukta.
Ben Ha, ben ilk kendi kartıma para atıyorum, sonra anneminkini atıyorum.
Ne oğlum ne, ne kaç, sen kaç yaşındasın Ömer, şey Egemen?
on beş.
on beş yaşındasın, bin lira harcıyorsun. Lan baban annen kızına göre annen baban ayrı o zaman.
Yok, onunla alakası yok. Ha geçen aynen. Nereden bildin? Allah Allah.
Ya belli oluyor zaten direkt annenle e,
Ayrı olmasıyla alakası yok ki yani. Benim de anne baba ayrı ama hani o kadar harman parmak savrulmaz abi bence.
Tamam da oyun.
Sonuçta o bin lirayı da kolay kazanılmıyor. Yani bir oyuna yatırılmaz bence o para. Çünkü bin lirayla ev geçindiren insanlar var yani.
yani zevk.
Ben onu gidip de oyuna veremem.
Ömer'in şey Egemen'in Egemen <laughs> ev geçindirecek bir durumu yok galiba, belli zaten.
Yok ya, ben G T A oynarım. YouTube kanalı açsam mı? Yok ya, açmayayım. Bir ara denedim. Aa, iki yüz, iki yüz abone falan yaptık arkadaşlar. Sonrası gelmiyor ya.
Lan bura zor Ömer ya. Burayı yapamıyorum.
Ben yapabiliyordum önceden.
Abi spiral tam benim olayım ya. Bura benim haritam işte.
Aa dur dur dur, bir şansım var.
Aa bura benim yerim.
Yapamadım.
Tam benim yerim.
Ben yapmayacağım, siz yap.
Lan lanet olsun ya. Nerede takılı kaldık ya?
Yapamayacağım yani. Oynuyordum. Hesabım vardı şey dokuzuncu seviyeye basacaktım köy binasına. Hesap gitti.
Ah.
Bilmiyorum çünkü hesap almamışım ona. Bu.
Abi ilk başta çok güzel başladım ya.
Ya abi ya. Yapan var mı?
Ben.
Abi Efe hiç kalkmıyor ya. Hiç başka oyun oynamıyor. Full Rainbow, Rainbow,
Oha
Ah
Rainbow,
yaptı.
evet abi ya. Oh.
Rainbow, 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 Rainbow.
Abi
Ömer.
Araba yaptı ya.
yetişemedim ona. O lanet olsun checkpoint'e yetişemedim ya.
Ben aldım o checkpoint'i.
Abi ben bir zamandan sonra başlıyorum.
Hiç
Ben Streli yapıyorum
Arabayı,
oradan gitmeye
şeyde çok.
ya arabayı sağ kırıyorum, yapıyorum.
çalışmayın hiç.
Arabayı sağ kırıyorum.